Elif Hanım sormuş Galata Wind.
Tamam.
Bu arada ben de size ona bakarken söyleyeyim, yayını kaçıranlar ya da sonradan girenler için biz bu yayınlarımızın tamamını hem Yunus Şahin'le hem de İsmail Güner'le yapılan yayınların tamamını YouTube'a da yüklüyoruz. Zaten YouTube yayınlarımız da oluyor ve biz hisse hisse de koyuyoruz. Bunu da hatırlatmış olayım arkadaşlarımıza.
Galata Wind'de hisse senedinin şu an son 12 aylık bilançosu çok da böyle dört dörtlük geldi diyemiyorum. Ama şöyle bir durum var. Bu hissede yenilenebilir enerji sektöründe ki bu hissede bilançolarda ciddi bir iyileşme beklentisi var arkadaşlar. O yüzden burada önümüzdeki süreçte bu hisse senedinin biraz daha ön plana çıkma ihtimali yüksek ve şu anki çarpanlara baktığımızda hisse senedinde bilanço beklentilerinde uyuşursa, iyi bilançolar gelmesi durumunda bu çarpanların hızla aşağı gelmesini görme ihtimalimiz çok yüksek. Bu da hissede yeni bir yükseliş eğilimini gündeme getirebilir. Bunun için de tabii bizim <clears throat> biraz senaryolar üretmemiz lazım. Teknik olarak hisse senedinde yaklaşık bu zirve seviyelerinde 7.70'lerden başlayan yataylaşmada ters omuz baş omuz formasyonu görüyorum ben. Sol omuz oluşmuş, baş kısmı oluşmuş, şimdi sağ omuz oluşuyor. Bu aslında bizim bu teorimizle, bilançonun iyi gelmeye yönelik beklentimizle aslında uyuşuyor. Yani davranışsal bir benzerlik var. Yani mali taraftaki iyimser beklentiler ile teknik taraftaki oluşum aslında birbirini destekleyen bir senaryo çiziyor. O yüzden ben burada oluşacak bu geri çekilmenin ardından 6.80'in üzerinde kalmayı başarması durumunda burada oluşacak tabanla birlikte burada büyük bir ihtimalle bir tepki yükselişi göreceğiz ve o esnada 7.60 direnci kırılırsa arkadaşlar burada ki yükselişler bambaşka bir senaryoya dönüşebilir. O yüzden ben sürpriz hisselerden biri olarak görüyorum bunu. 7.60'ı yukarı yönde takip edeceğiz. Çünkü 7.60 kırıldığı zaman Ocak ayından başlayan bu ters omuz baş omuz formasyonu tamamlanmış olacak ve hedefine doğru, yani bu formasyon hedefi 9'lu rakamlardır ilk aşamada. Hedefe yaklaşmasını ben teorik olarak beklerim. Ama dediğim gibi burada piyasadan dolayı biraz daha temkinli olmak lazım. 6.78'in üzerinde kalıp kalmayacağını takip edeceğiz öncelikle.